Evet, Tayland Phuket Adası'nda otelimiz Patong Beach'ten, düzeltiyorum, otelimiz Patong Lodge'den çıktık. Patong Beach, yani Patong plajının bulunduğu şehir merkezine doğru yürüyoruz. Phuket bir ada. Tayland'a karayolu ile bağlı. Turistik bir ada ve çok büyük bir ada. Evet. Burada insanlar denize giriyor. Aa, burası çok güzelmiş aslında. Buraya gelip ben de girebilirim denize. Hem yakın ya. Ne plaja milaja gideceğim ya. Aa, işte plaj. Zaten deniz ayakkabısı da aldık. Evet, güzel. Dönüşte burada aslında vakit geç olmadan girsek iyi olur ya. Ben burada girerim denize. Evet. Çekime devam edelim. Oo, şu ev bak, daha evvel de ben buradan yürüdüm de hiç gözüme çarpmamıştı. Ne güzel bir evmiş öyle ya.